iki bin yirmi beş T F dün itibariyle e-kayıtlar bitti. E-kayıt yapan arkadaşlar e, soruyorlar hocam e-kaydımız oldu mu olmadı mı, bunu nasıl kontrol edeceğiz diye. İki şekilde sevgili arkadaşlar onu anlatacağım sizlere. E, birincisi E-Devletimize girdik. E-Devletimize girdik. E-kayıt yazdık. Üniversite e-kayıt belge sorgulama Yükseköğretim Kurulu Başkanlığı diyor YÖK. Ona tıkladığınızda burada e, belge oluştur, işte üniversiteniz yazacak. Burada sevgili arkadaşlar üstte bakın üniversite e-kayıt belge sorgulama yazıyor. Veya aynı sayfaya şöyle de ulaşabiliyorsunuz. Öğrenci belgesi yazın E-Devletinize. Ee, yine öğrenci belgesi sorgulama YÖK, Yükseköğretim Kurulu Başkanlığı çıkıyor. Buna tıkladığınızda da yine aynı sayfaya gideceksiniz. Ve bu sefer burada e, ne yazacak? Öğrenci belgesi. Tabii E-Devlet e, belge doğrulama yazıyordu. Şimdi öğrenci belgesi sorgulama yazıyor. Aynı e, ikisi de. Belge oluştur dediğinizde e, bu şekilde bir sayfa çıkacak karşınıza. P D F dosyasını indir veya şuradan dosyayı indirden de indirebilirsiniz. E, sonrasında karşınıza belgeniz çıkacak. Öğrenci belgeniz, işte üniversite, ad soyad, anne adı, baba adı e, gibi. Şu sağ üstte de zaten barkod numarası var. O barkod numarasını e, yeterli oluyor belge doğrulamak için. Ama siz bunu dediğim gibi telefona indirin. Telefonunuzda bulunsun sevgili arkadaşlar. Eğer iki şekilde de dediğim gibi öğrenci belgesi sorgulamadan da veya e-kayıt e, belge sorgulamadan da e-kaydınızın başarıyla gerçekleştirilip gerçekleştirilmediğini öğrenebilirsiniz. Ha, bundan sonrasında da ne yapacaksınız? Artık üniversitenin duyurularını takip edeceksiniz. Ders kayıtları olacak. E, onunla ilgili genel bir video atacağım. Hani ders kaydı nasıl yapacak, kimler yapacak, nereden yapılacak? E, genel bir video atacağım. Çünkü dediğim gibi her üniversitenin sevgili arkadaşlar, bunu artık her videoda söylüyorum, söyleyeceğim de. Her üniversitenin yoğurt yiyişi farklıdır. Genel bir uygulama yok üniversiteler arasında. O yüzden bundan sonraki adresiniz üniversitenizin internet sitesi. E, orada sizi tatmin eden bir açıklama bulamadığınız takdirde de fakültenizin öğrenci işlerini arayıp sormanız gerekiyor. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.